Buyurun.
Balların hangisinin neye faydası var?
Bunlar özel olarak bir balın bir şeye faydası olduğunu kimse iddia edemez. İddia eden de yalan söyler.
Hı hı.
Arı doğada kötü olan hiçbir şeye konmaz. Onun için insan sağlığına zararlı, şu bitkininki şuna gelecek, şu bitkininki şuna gelecek diye bir olay yok. Sadece arı ürünleri farklı. Örneğin polen dediğimiz bir şey var, çiçeğin özü.
Evet.
Propolis var, arının kendi kovanını sterilize yapmak için, o kanser hastaları için.
Hı hı.
Arı sütü var, aklına gelebilecek her şeyin tedavisi onda. Ama arı sütü üretmek ve elde etmek çok zor. Aynı zamanda da yanında bir ısıtıcı, soğutucu olması gerek.
Anladım.
Alındığı anda soğutucuya girmesi gerekiyor.
Bozulmasın diye mi?
Bozulmasın diye.